Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli eserimizin 29. hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bugün sizlerle paylaşacağımız hadis-i şerifimiz Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan bize ulaşmış. <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin minberde ayakta iken şöyle buyurduğunu bize naklediyor. Men câe minkum el cumu'ate felyagtesil. Sizden bir kimse cuma namazına gelecekse, gelecek olursa felyagtesil, gusletsin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi öncelikle hadis-i şerifimizin metninden şunu anlıyoruz ki sahabe-i kiram efendilerimiz Allah Resulü Aleyhisselam'ı an be an, adım ve adım takip ediyorlar. Bu sözü nerede söyledi Allah Resulü Aleyhisselam? Hutbedeyken söyledi. Oturuyor muydu, ayakta mıydı? Ayaktayken söyledi. Bu kadar bize Efendimiz Aleyhisselam'dan hadisi şerifleri sağlam ve sahih kanallarla sahabe-i kiram efendilerimiz ulaştırmışlar. Bugün biz sahabe efendilerimizin bu ahlakından neyi anlamamız lazım? Hangi mesajı çıkarmamız lazım kardeşlerim? Biz de Allah Resulü Aleyhisselam'ın makamı burası, mihrap. Bu mihrapta sarığıyla, cübbesiyle Allah Resulü Aleyhisselam layık olsak da olmasak da burada kim varsa onların sözünü Allah Resulü Aleyhisselam sanki söylüyormuş gibi bir dikkatle, titizlikle dinlememiz gerekiyor kardeşler. Bu konuda önce bir anlaşmamız lazım. Çünkü camilerimizi geziyoruz, dolaşıyoruz. Birçok camimizde, mekanlarda görüyoruz ki kardeşlerim, bazı meseleleri biz henüz halledemedik. Mesela ne gibi? Efendim işte namaza duracağız. Kardeşlerim cep telefonlarımızı kapatalım. Ya bunu söylemeye gerek yok zaten. Camiye geldiysek, namaz kılacaksak hem kendimizi hem başkalarını rahatsız etmeme adına telefonumuzu kapatmamız lazım. Cuma günleri hassaten kardeşlerim. Bazen görüyoruz, cemaatimizin, kardeşlerimizin içerisinde bulunuyoruz. Şimdi hocamız hutbe okuyor Cuma'da. O hutbeyi dinlemek nedir? Farzdır. Yani orada dünya kelamı konuşmak, herhangi bir dünyevi şeylerle meşgul olmak, bunlar kesinlikle olmaması gereken manzaralar. Ama kardeşimiz bir yandan telefonla oynuyor. Hatta içerisinde kağıt oynayanlar bile gördük yani. Cuma'da hocamız hutbe okuyor. Canım laf olsun diye geldik işte yani. Millet kınamasın bizi Cuma'ya gitmiyor diye.
Yani kardeşlerimiz bilir ama bizden hatırlatması, Cuma günü özellikle Cuma hutbesi o kadar önemli ki kardeşlerim, o kadar önemli ki Cuma günü ne yapmamız lazım kardeşlerim? Cuma günü özellikle Cuma hutbelerinde son derece titiz ve dikkatli olarak nasıl Resulullah Aleyhisselam'ı sahabe-i kiram hani dinlerken şu örneği veriyorlar. Efendimiz'i dinlerken başlarının üstünde sanki bir kuş varmış da ufak bir hareket yaparlarsa o kuş uçup gidecekmiş gibi Allah Resulü Aleyhisselam'ı bu titizlikle dinliyorlardı. İşte şu anda bir sahabeden olduğu aktarılan Abdullah Gazi Hazretlerinin huzurundayız. Bu insanları mallarından, canlarından vazgeçiren, dünyayı ellerinin tersiyle itmelerine sebep olan nedir? Allah Resulü Aleyhisselam'a bağlılıklarıdır, sadakatleridir, ona verdikleri önemdir, değerdir. Dolayısıyla şu anda bahsettiğimiz hadisi şerif Efendimiz'den bize ulaşan mübarek bir söz. Yani Allah Resulü Aleyhisselam konuşuyor. Sizden birisi Cuma'ya geleceği zaman imkanı nispetinde gusletsin. Şimdi bu efendim Cuma namazına özel bir gusül müdür? Yoksa Cuma günü gusletmek mi gerekir? Bu alimler arasında tartışılmış. Ama ne olursa olsun, şimdi daha yakın zamana kadar biz büyüklerimizden hatırlıyoruz ki Cuma gününe özel çok güzel uygulamaları vardı büyüklerimizin. Cuma günü mümkünse gusül abdesti alırlardı. Cuma'ya özel sadakalar verirlerdi. Cuma günü efendim gidiş geliş yollarını böyle belirlerler. Bir yerden giderler, öbür taraftan gelirler. Efendim daha çok salatu selam getirmeye çalışırlar. Tam da Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetine uygun adımlar da bunlar kardeşlerim. Bunları kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü mesela Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh büyük sahabelerdendir. Cenab-ı Hak kendisine rahmet eylesin. Bizi de şefaatlerine nail etsin. Diyor ki her akıl baliğ olan kimseye Cuma günü gusletmek, misvak kullanmak ve imkan bulursa hoş koku sürünmek vaciptir diyor. Niye? Bir toplumun içerisine giriyoruz ve çok değer vermemiz gereken, Rabbimizin değer verdiği için değer vermemiz gereken Cuma günü içerisindeyiz. Allah Resulü Aleyhisselam Cuma gününden daha hayırlı bir gün üzerine güneş doğmamıştır buyuruyor. Dünya Cuma günü yaratılmıştır. Kıyamet Cuma günü kopacaktır buyuruyor. Birçok meydana gelen önemli olaylar da Cuma namazını ne yapmıştır? Değerli kılmıştır kardeşlerim. Evet, şimdi buradaki vacip kelimesi bir dini hüküm olarak mı vacip? Yoksa böyle bir şey yapması gerekir mi? İmam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki, Efendim, Cuma günü gusletmek Müslümanlara hüküm olarak vacip değil ama kelime anlamı olarak vaciptir. Yani Cuma günü toplum içerisine insanların kalabalık ve yoğun olduğu bir cemaate iştirak ediyoruz. Müslüman bedeniyle de ruhuyla da tertemiz bir halde Cuma'ya gelmeli kardeşler. Yani hakikaten bazen kardeşlerimiz bize kızmasınlar ama şimdi kardeşimiz akşam bir yemek yiyor. Yani biz secdeye vardık mı kalkamayacak duruma geliyoruz. Ya bunun çözümü var artık. Dişimizi fırçalayalım, elbisemizi, üstümüzü, başımızı tertemiz hale getirelim. Hem Rabbimize hürmetimiz, saygımız, namazımıza, başka insanlara efendim verdiğimiz değeri böylece göstermiş olalım. Efendimiz Aleyhisselam bir başka hadisi şeriflerinde kim cuma günü abdest alırsa ne ala, bu yeterlidir. Fakat kim de guslederse bu daha faziletlidir buyuruyorlar. Efendim şimdi cuma günü gusletme meselesi. Hocam şimdi Gazze'miz var, Doğu Türkistan'ımız var, Myanmar'ımız var ve daha birçok İslam diyarında bu kadar oluk oluk kan akarken yani cuma günü gusledip edilmeyeceğiyle alakalı bu hadis-i şerifimiz niye bugün, niye bu saat? Şimdi öncelikle bu bir denk geldi yani önce onu söyleyeyim. Sonra da şunu ifade edeyim kardeşlerim. Biz hani diyor ya bize ne olduysa azar azar oldu. Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek yollarını, sünneti seniyyesini, ya bu da sünnettir, bunu yapmasak bundan ne çıkar diye diye o kadar büyük şeyleri kaybettik ki kardeşlerim. Şimdi İslam ümmetinin bir araya gelmesi hepimizin arzusu, doğru mu? Biz istiyoruz ki bütün dünya Müslümanları bir araya gelsin. Bir araya gelirse bütün dünya Müslümanları hak ve adalet ayağa kalkar. Böyle olur. Peki niye gelemiyoruz kardeşlerim? Bunu bir sorgulamamız lazım değil mi? Niye gelemiyoruz? Böyle ufak gördüğümüz, önemsemediğimiz, halbuki Allah Resulü Aleyhisselam'ın son derece önem verdiği meseleleri ihmal etmemizden dolayı. Buralardan başlıyor kaybetme işimiz. Hani anlatırlar, şu anda hangi savaş olduğunu hatırlayamadım ama Hazreti Ömer Efendimiz ordusunu bir yere İslam fetihleri süresinde gönderiyor. Şimdi haber alıyor. Efendim bir türlü zafer kazanamıyor zannediyorum, Mısır olabilir yani. Mısır seferi olabilir. Günler geçiyor, haftalar geçiyor. Hazreti Ömer Efendimiz sahabe-i kirama soruyor. Buyuruyor ki siz Allah Resulü Aleyhisselam'ın hangi sünnetini eksik bırakıyorsunuz da bu zafer bize gelmiyor? Onlar da düşünüyorlar ya Ömer, yani bildiğimiz bir şey yok ama yolculuk, işte savaş şartları vesaire, misvak kullanmayı kullanamıyoruz işte. Son bir aydır misvak kullanamıyoruz. Hazreti Ömer Efendimiz develerle onlara misvak gönderiyor ve çok kısa bir süre sonra da zafer müyesser oluyor kardeşlerim. Şimdi misvak kullanmak, yani misvak kullanmazsak bizi dinimiz cezalandırır mı? Hor ve hakir mi görür?
Bugün diş macunu da onun yaptığı işi yapıyor. Ama Efendimiz Aleyhisselam misvak kullanmış mübarek. Biz de kullanalım. Efendimizin giyimi, kuşamı, oturması, kalkması, yemesi, içmesi, cuma günü yapıp ettikleri, Ramazan'daki ahlakı. Bak şu anda mağfiret iklimi içerisindeyiz. Orta 10 gün içerisindeyiz değil mi? Artık yavaş yavaş Ramazan-ı Şerif yönelişi artık gitmeye doğru başladı. Şimdi bu günlerde kendimizi affettiremezsek, yani 20 gün sonra arasak Ramazan-ı Şerif'i bulamayacağız. Teravih namazlarını bulamayacağız. Ramazan orucumuzu bulamayacağız. Sadakayı fıtırlarımızı bulamayacağız. Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselam'ın Ramazan-ı Şerif geldiğinde esen rüzgarlardan daha cömert olduğunu işte bu vesileyle hatırlamamız lazım. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam yeryüzünde Rabbimizin en fazla sevdiği ve razı olduğu kişi. Biz ona ne kadar benzersek, suret olarak da siret olarak da ve burada durmamız gereken yeri iyi ayarlamamız lazım kardeşlerim. Şimdi bir kısım kardeşlerimize bakıyoruz. Efendimizin sarığı, sakalı, misvak tamam. Biz o zaman dört dörtlük Müslümanız. Bu yanlış kardeşlerim. Bu olması gereken bir şey. Sarık giyiyorsa bir kardeşimiz, cübbe giyiyorsa, sakalını uzatıyorsa, misvak kullanıyorsa ne ala. Ama Allah Resulü Aleyhisselam'ı örnek almak sadece onun saçını sakalını örnek almak değil ki. Asıl Efendimizin örnekliği bunlarla beraber asıl örnekliği ahlakını, Muhammedi ahlakı kuşanabilmek. Şimdi bir kesimde var. <clears throat> Efendim işte sarık, sakal bırakın bunları işte bilmem kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz. Böyle orta çağ zihniyetini mi tekrar getireceğiz? Yani şu ne kadar yanlışsa bu da bu kadar yanlış kardeşim. Allah Resulü Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de bize üsve-i hasene olarak, en güzel örnek olarak tarif ediliyor. O zaman Allah Resulü Aleyhisselam'ı yakından tanımamız lazım. Ve mantıken de düşünelim kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselam'ı tanımanın dünyada ve ahirette bize kazancı tartışılır mı? Çünkü dinimizi nasıl yaşayacağımızı elle tutulur, gözle görülür, en güzel örnekliğiyle Allah Resulü Aleyhisselam'da görüyoruz. O yüzden büyüklerimiz diyor ki, Kur'an asıldır, Kur'an-ı Kerim asıldır, sünnet-i seniyye usuldür kardeşler. Yani Kur'an-ı Kerim bizim ana kitabımız, ana kaynağımız. Ama bu ana kaynağımızı nasıl anlayacağız? O ayet-i kerimeleri, aradaki bağlantıları bir araya getirip hayatla nasıl buluşturacağız? Bunu ancak Allah Resulü Aleyhisselam'ı layıkıyla tanır ve örnek alırsak başarabiliriz. Ha bu mekanizma çıkarsa, hadisi şerifler, sünnet-i seniyye devreden çıkarsa ne olur? Ya bu Kur'an açık bir kitap. Herkes bu açık kitabı okusun, anlasın ve yaşasın. Bak o zaman işte kargaşa ve kaos meydana gelir kardeşler. Yeryüzünde 2 milyar Müslüman mı var? 2 milyar tane İslam anlayışı ortaya çıkar. Herkes kendi işine geldiği şekilde anlamak ister. Kendi menfaati neyse ona göre anlamak ister.
Ve dinimizin mütemmim parçalarını, tamamlayıcı parçalarını ihmal etmemiz başlı başına bir felaket. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bunu zaman zaman örnek veriyorum. Ehli eşeğin eti yenir mi yenmez mi? Bununla ilgili bir ayet-i kerime yok. Biz nereden öğreniyoruz ehli eşeğin eti yenmez? Allah Resulü Aleyhisselam'dan öğreniyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah ve la tulqu bi eydikum ila tehluke ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Yaptığınız her işi en güzel şekilde yapın. Allahu Teala ihsan makamında iş yapanları sever. Kendisini görüyormuş gibi amel edenleri. Muhsin diyoruz biz onlara. Muhsin, ihsan makamında olan insanlar Allahu Teala sever. Ne anlıyoruz bu ayet-i kerimeden? Kendi elimizle kendimizi tehlikeye atmayalım. Yani bedenimize zarar vermeyelim, intihar etmeyelim, trafikte dikkatli olalım. Sanki ölmemek üzerine bir anlam çıkıyor değil mi bu ayet-i kerimeden? Ama ayet-i kerimenin Efendimiz Aleyhisselam ile bağlantısını kurduğumuz zaman, siyakına, sibakına, ayet-i kerimenin öncesine sonrasına baktığımız zaman ayet-i kerime bize aslında ölün diyor. Ne zaman? Yeri ve zamanı geldiğinde savaş meydanına indik. Çanakkale'deyiz. 7 düvel gelmiş, namusumuzu, bayrağımızı, vatanımızı elimizden almak istiyor. İşte Rabbimiz böyle bir anda buyuruyor ki, savaş meydanlarından kaçarak kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Yani aslında ayet-i kerime ne diyor? Yeri geldiğinde, gerektiğinde ölün diyor ayet-i kerime. Ama şimdi Allah Resulü'nü çıkalım, savaş meydanlarını çıkalım. Bu olayı unuttuğumuz zaman ayet-i kerimenin anlamı bambaşka bir boyuta gidiyor kardeşlerim. O yüzden sünnet-i seniyye, cuma günleri Efendimiz Aleyhisselam'ın cuma gününe özel uygulamaları var. Bu bizim için önemli kardeşlerim. Bu bizim için önemli. Cuma günü gusletme imkanı olan kardeşimiz guslederse çok daha güzel olur. Zaten abdest alıp camiye gelmemiz lazım. Güzel kokular sürünerek camiye geliyorsa başkalarını rahatsız etmeyecek şekilde. Bu da bizim bir kanayan yaramız. Hacı abimiz bir koku sürünüyor. Şimdi ben de mesela faranjit var kardeşlerim. Yani nereden biliyorsun? Kendimden biliyorum. O koku benim sesimi kısıyor. Benim elimde olan bir şey değil bu yani. Ama hacı abimiz böyle kokunun sanki içerisine girmiş çıkmış yani. Mübarek bu kadar da değil yani. İnsanlar rahatsız etmeyecek şekilde. Sonra oturmamız, kalkmamız, hal ve hareketlerimiz. Çünkü cuma günü öyle bir an var ki o anda Cenab-ı Hak bizim kalbimize baksa, orada kendini bulsa, rızasını arzuladığımızı görse bizim bütün günahlarımızı affeder. Dualarımızın kabul olduğu bir an.
Belki sabah namazında, belki cuma anında, belki ikindisinde, belki akşamında bilmiyoruz bunu. O zaman üzerine güneşin doğduğu en hayırlı gün, cuma gününe özel bir takım bizim de aynı Allah Resulü Aleyhisselam'ın yaptığı gibi donanımlarımız olacak. İşte bunlardan bir tanesiydi gusletmek, güzel koku sürünmek. Cuma günü sadaka vermek kardeşler. Bunu ihmal etmeyelim. Hani işte falanca Kur'an kursumuza, filanca yere yardımlar toplanıyor. Bazen kardeşlerimiz bize sitemde bulunuyor. Hocam her cuma yardım topluyorsunuz, her cuma yardım topluyorsunuz. Ya arkadaş, kardeşim, Allah rızası için elimizi vicdanımıza koyalım. Yani orada toplanan yardıma bir kardeşimiz bir şey vermek istemiyorsa yani silah mı dayanıyor zoruna? Kafasına silah mı dayanıyor? Zorla mı orada bir yardım toplanıyor? Yani vicdanımız, imkanımız el verdiği ölçüde Allah sizlerden razı olsun. Yani bu aziz millet gerek şehrimizde, gerek yurdumuzda, gerek dünyada nerede mağdur, mazlum, yardıma ihtiyaç insan varsa ekmeğini bölüp veriyor. Allah razı olsun. Ama böyle efendim işte her cuma yardım, ne yapalım, bu hayır işleri hep böyle gidiyor yani. Veren de eskiden biz de böyle bazen topluyorduk cami çıkışlarında, büyüklerimizden duyardık yani. Ne verirsen elinle o gider seninle. Bunu düşünmemiz lazım. 5 lira olabilir, 10 lira olabilir. Bunun bir miktar olarak çok bir önemi yok. İhlas ve samimiyetle efendim cuma gününe özel bir sadakamız olsun. İster cami çıkışında olsun, ister bir fakiri bularak 3 lira 5 lira veya bir ne bileyim yiyecek içecek mutlaka hediyeleşeceğimiz, ikramda bulunacağımız bir şeylerimiz olsun. Cuma günü salavat-ı şerifelerimiz diğer günlere oranla daha da çoğalsın kardeşlerim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam siz dünyanın neresinde olursanız olun bana bir defa salatu selam getirseniz ben vefat etmiş olsam bile buyuruyor Efendimiz Allahu Teala tekrar ruhumu bedenime iade eder. Ben sizin o selamınızı alırım ve selamınıza da karşılık veririm. Hocam şimdi durmadan Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Adamın dili bunu söylüyor ama hayatında hiç <clears throat> peygamberimizin sünneti yok. Ya bırakalım onu söylesin de inşallah o söylenen salatu selamlar kişinin ahlakını da değiştirip dönüştürmesine vesile olur inşallah. Yani dilimizde, kalbimizde Allah Resulü Aleyhisselam ile meşgul olsun. Cuma günü bunu daha da artırmış olalım Allah'ın izniyle. Cuma günü yine bize tavsiye edilen işte Vakıa Suresi, Fetih Suresi gibi özel bazı surelerimizi. Bunlar da sadece böyle okuyup sevabını işte geçmişlerimize bağışlayalım. Tamam, Efendimizin sünnetini yerine getirdik. Bu işi burada bırakmayalım. Mesela Vakıa Suresi mi okuyoruz? Vakıa Suremizin bir manasına bir bakalım. Bir tefsirine bir bakalım. Niye Efendimiz Aleyhisselam özellikle diyelim Perşembe akşamları, Cuma günleri Vakıa Suresini okumayı bize tavsiye etmiş?
İzâ vakaatil vâki'ah. Yani olacak şey meydana geldiğinde leyse li vakatiha kâzibe, onun meydana gelmesinde herhangi bir yalan yoktur. Yani kıyametten bahsediyor Rabbimiz. Hesap günü. Cuma günü de kıyamet kopacak. Efendimiz Aleyhisselam'ın verdiği haberlere göre her an kıyamete hazır yaşayacağız kardeşler. Son cümle olarak şunu ifade edeyim. Böyle televizyon ekranlarında, sosyal medyalarda, şimdi haberleşme, iletişim çok hızlı ya, görüyoruz. Gün geçmiyor ki bir Mehdi Aleyhisselam olduğunu iddia eden biri çıkmasın. Efendim İsa Aleyhisselam olduğunu söyleyen birisi çıkmasın. Şimdi kardeşlerim, Mehdi Aleyhisselam da İsa Aleyhisselam da Efendimizin haber verdiğine göre gelecekler. Kıyamete yakın onlar yeryüzünde İslam'ın hakim kılınması için gelecek. Bunda bir şüphe yok. Ama şimdi Allah için yani onların babasının ismine kadar, efendim yaşına kadar, şekline şemaline kadar Efendimiz Aleyhisselam her şeyini tarif etmişler. Biz böyle Mehdi'yim diyen birilerine ne hikmetse aldanıyoruz. Hocam işte kıyamet kopacak ya, biz de günahkarız. Ne yapalım? Şehit olarak Rabbimize kavuşmak için biz Mehdi'yi bulalım, İsa'yı bulalım, Musa'yı bulalım aleyhisselam. Şunu bulalım da peşine gidelim. Ya iyi de kıyamet koptuğunda hepimizin işi bitti değil mi? Daha dünyanın geri dönüşü var mı? Bir kaos ve kargaşa, her şey yok olacak. Peki ben öldüğüm zaman kişisel olarak kıyametim kopmadı mı? Kopmayacak mı? Ve ölüm beni her an her yerde bulabilir mi? O zaman kıyamete her an hazırlıklı yaşamamız lazım. Şimdi Mehdi Aleyhisselam gelse bizim dönemimizde, bakalım bizi ordusuna kabul edecek mi yani? Öyle ya, şimdi namaz kılıyoruz, bir sürü problemle namaz kılıyoruz. Kafamızda bir sürü dünyalık işler dolaşıyor. Efendim sabah namazı, yatsı namazı, Efendimiz Aleyhisselam bunun kıymetini bilseydiniz sürünerek dahi olsa camiye gelirdiniz buyuruyor. Ama biz pek sabah ve yatsı namazlarında yokuz yani, işin doğrusu. Efendim Kur'an-ı Kerim'e iman ediyoruz, Allah Resulü Aleyhisselam'a iman ediyoruz. Hayatımıza ne kadar bunları yansıtabiliyoruz? Biz o zaman kendimize bir an önce dönüp bakacağız. Rabbimizin kelamıyla, Efendimizin sünnetiyle daha barışık, daha efendim onları anlayan ve hayatına aktaran bir süreçle hayatımızı şekillendireceğiz. Ha, Mehdi Aleyhisselam geldi. Alel ra'si vel ayn, başımız gözümüz üstüne. Eğer öyle bir dünyada İslam'ın hakim kılınması mücadelesi varsa hep beraber ya Allah der gideriz yani. Ama böyle bir kurtarıcı beklemek, gelsin bizi birisi kurtarsın, böyle bir düşünce, böyle bir anlayış dinimize yok. İşte bunun en güzel örneği şu anda huzurunda bulunduğumuz Abdülvahhab Gazi Hazretleri'dir. Onlar da Mehdi'yi bekleselerdi, aleyhisselamı bekleselerdi canlarını vermeye gerek yoktu değil mi? Onlar da rahatça yaşarlardı. Mehdi aleyhisselam gelir her şeyi kurtarır, her şeyi düzene koyardı, iş olur biterdi. Onlar üzerine düşen vazife neyse hakkıyla Rabbimizin izni ve inayetiyle bunu yaptılar. Allah onlardan razı olsun. Abdülvahhab Gazi Hazretlerimiz ve bütün şehitlerimize Rabbimiz rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. Bütün geçmişlerimize Rabbimiz rahmet eylesin. Kabirleri pür nur olsun. Makamları cennet ve âli olsun. Onları da bizleri de Efendimiz Aleyhisselam'a Yüce Rabbimiz komşu eylesin. Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarına Yüce Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.